Kadro bizim anamızın ak sütü gibi helaldir. Hakkınızı arayın. İstifa dilekçesi istiyorlar. İstifa etmeyin.
Güvenlik-iş Sendikası Samsun Şube Başkanı Soner Donat, devlet bünyesinde çalışan ve kadro alamayan güvenlik görevlilerini uyararak kimse istifa etmesin dedi.
Kadro çalışması var. Bu ayın 20'inde ve 24'ünde bir Bakanlar Kurulu Başkanlar Kurulu toplantısı olacak. Ama maalesef Maliye Bakanımız da bir taraftan diyor ki temizlik ve güvenlik asıl işi yapmıyor. Bugün hastanede yararlanan özel güvenlik görevlisi hastanenin işi için yararlandı. Başka bir şey için yararlanmıyor. Üniversitelerde yararlanan güvenlik görevlisi arkadaşlar üniversitedeki ortamı sakinleştirmek için yararlanıyor. Başka bir amaçla, bir gayeyle yararlanmıyor. Biz kadro bizim anamızın ak sütü gibi helaldir. Taşeron arkadaşlar, özel güvenlik görevlisi arkadaşlar, lütfen hakkınızı arayın. Biz kesinlikle ve şu son gelen duyumlarda istifa dilekçesi istiyorlar. İstifa etmeyin. Sizin anayasal bir hakkınız var. Hukuk çerçevesinde bir hakkınız var. İşi iade davası diye bir davalar var. Biz sizin her türlü davanızı sendikamız olarak açacağız, takipçisi olacağız, sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Şube Başkanı Soner Donat yaptığı açıklamada, kadro bizim hakkımız, kadroyu almak için bedeli ne olursa olsun sendika olarak ödemeye razıyız diye belirtti.
Ve kadro bizim kesinlikle kesinlikle kırmızı çizgimizdir. Bedeli ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun biz bu kadro için her gereken bütün mücadeleleri yapacağız. Gerek yargı, gerekse sokaklara ineceğiz, gerekse bütün mücadeleleri bu kadro için bütün, yani hükümet bizi kayla alasıya kadar biz bunun mücadelesini yaşayacağız.